Yalova Ülkü Ocakları Muharrem ayı dolayısıyla 1000 adet aşure dağıttı.
Kaşık ver abi bir tane.
Aşure dağıtım programı 15 Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlendi. Programda Muharrem ayı nedeniyle hazırlanan 1000 aşurenin dağıtımı gerçekleştirildi.
Hoş geldiniz. Bir resim alalım, biz gidelim alalım. Hamdolsun başkanım, ister misiniz?
Burada konuşma yapan Yalova Ülkü Ocakları İl Başkanı Bora Tanaçan, etkinliğe katılanlara teşekkür etti.
Yalova Ülkü Ocakları olarak her sene yaptığımız gibi aşure programımızı gerçekleştiriyoruz. Bu sene de yine 1000 tane vatandaşımıza Cumhuriyet Meydanı'nda aşure dağıtarak Ülkü Ocakları olarak üzerimize düşen vazife icabı milli ve manevi değerlerimizi yaşatmaya devam ediyoruz.
Programa MHP İl Başkanı Namık Öz, Yalova Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Tutuk, Belediye Başkan Yardımcısı Bahattin Erbay, MHP'li Belediye Meclis Üyesi Adnan Kırtaş.